Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya yeni bir video ama yine aynı video çünkü yine malzemelerimiz bunu bulabildik. Şimdi videoya başlayacağız. Baba gelsene yanıma.
Hemen.
Evet tamam. Taş kağıt makas yapalım ilk.
Sen mi kazandın? Tamam.
Evet, ilk ben başlayacağım.
Evet.
Bunu diyorum. Maden suyu çıktı.
Sana.
Evet.
Maden suyu şu.
Aynen bu. Küçük dökeceğiz. Maden suyu sağlıklı ama
Evet.
aman az oldu ya.
Olsun, bir şey olmaz, karışacak zaten.
Tamam, hadi.
Sıra bende mi?
Evet.
Şuradan mı çekiyorum?
Hı?
Evet arkadaşlar, ben de çekiyorum. Bu arada ben Egemen'in babası. Tanıştırmadım kendimi. Egemen, beni tanıştırabilirsin.
Baba seni sanıyorlardır zaten.
Tanıyorlar mı beni? Ne çıktı?
Gazoz.
Gazoz çıktı.
Gazoz bu.
Hemen gazozumuzdan birazcık dolduruyoruz.
Dur gitti.
Evet. Gazozumuzu doldurduk.
Şimdi sıra bende, şu küçüğü alacağım. Sonra bu ne? Süt.
Eyvah! En kötüsü çıktı yine.
Yine süt çıktı.
Yine süt çıktı. Ah.
Süt azmış zaten de. Soğuk.
Dök, bir şey olmaz. Tamam, yeter bence. O bir şey olmaz. Sileriz. En son sileriz. Orayı vurma. Tamam. Sıra ben çekiyorum.
Tamam.
Sıra bende.
Misket bir sus ya.
Kola.
Kola. Ben de tam da kolaya bakıyorum.
Eyvah eyvah şu.
Ah, evet o.
Oo, Sirke olsun.
Aa, bu ne? Ne oldu?
Bir şey olmaz. Çalkalamışız.
Yeter.
Çok mu koydum? Tamam. Kola.
Doldu neredeyse ya. Bardak küçük zaten.
Evet. Sıra Egemen'de.
Şalgam.
Anam, sana çok kötüler gelmiş. Buyurun, şalgam, şalgam, şalgam.
Şalgam mı?
Buyurun.
Bu sefer en kötüler bana geliyor. Ay.
Görüntüsü bile mide bulandırıcı. Evet.
Yine şalgam geldi.
Kokusu nasıl?
Şalgam kokuyor.
Bu ne ya? Enerji içeceği.
Bu.
Olmaz ki ya.
Allah.
Tamam, bu şey olmadı. Bundan az dökelim çünkü çok karışık. Tamam, yeter.
Arkadaşlar biz bunu aslında 8 ay önce almıştık.
Çekemedik videomuzu.
Evet, bunu yapamamıştık.
Evet.
Ama şimdi 2022'ye kadar tarih olduğu için bunu da koyduk.
Tamam. Sıra sende.
Evet. Ne yap?
Eyvah.
Evet.
Canlı yayın kazaları olur bunlar.
Su. Su. Bir saniye, su koyduk mu?
Evet. Ah.
Bu hani maden suyuydu?
İkisi de olabilir. Su, maden suyu. Zaten öyle düşünmüştük ya biz videoda. Su ve maden suyun ikisini bir eşit karar aldık. Unuttum galiba.
O zaman o ilk baş maden
Yani o maden suyu asidi kaçtığı için su etkisi de olabilir yani.
Tamam.
Sıra bende.
Bu bitti artık, bunu kaldı.
Evet, bana da su çıktı.
Ha, bitmemiş.
Alayım.
Bir saniye.
Tamam.
Ha, tamam, doğru ya.
Onu da tamam koydum. Sıra sende.
Enerji içeceği.
Onu çok az koy çünkü karıştırırsa tehlikeli olur diğerlerle. Yani bence çok az koy. Tamam. Bence yeter.
Bunun da kolayla alakası yok.
Evet, adı Coca-Cola ama bence değil.
Kola kokuyor ya.
Evet.
Yanlış söyledim.
Sıra bende mi?
Evet.
Çay.
Çay.
Soğuk çay. Ice tea.
Soğuk çay. Seninkinin görüntüsü çok güzel oldu.
Süt girmedi çünkü o yüzden.
Yo, benimkine şalgam girdi. Süt rengi falan da kalmadı. Fanta.
Açacağı getirdin mi?
Aa, açacağım.
Hemen arkadaşlardan izin iste.
Getireyim. <laughs> Bekle, hemen getireyim.
Bekliyoruz, evet. Buldun mu?
Bulamadım, arıyorum.
Buzdolabının yanında.
Buzdolabının yanında ne alaka ya?
Oraya asılı.
Nerede, ben göremedim ki. Ha tamam. Buldum buldum. Tamam, getirdim. Getirdim.
Açabilirsin.
Bunun kapağını atmayacağım ha. Ben bunları koleksiyon yapıyorum.
Tamam.
Dur.
Çek yukarıya. İşte bu.
Allah.
Tamam.
Kapağı alayım. Bunun kokusu kötü ama.
Sıra bende.
Yani nereye kapatıyorum?
Yine maden suyu. Yani su.
Hı.
Soğuk çay.
Soğuk çay. Soğuk çay bitti.
Tamam. Sıra bende.
Iy, benimki en kötüsü oldu.
İşte en kötüler bana geldi şimdi.
Ne?
Şalgam.
<laughs> Acaba seninkinin rengi nasıl olacak şimdi? Dök. Hadi.
Tamam yeter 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 bu kadar.
Ay! Karıştır şunu.
Midem bulandı.
Bunu karıştır.
Görüntüsü arkadaşlar, görüntüsü vişne suyu andırıyor, çayı andırıyor.
Kan gibi oldu. Kan oldu. Ne bir... Hayır. Çayı andırmıyor. Bence bir... Evet, çayı andırıyor ama bence kan.
Evet.
Kan suyu.
Ne çıkmış bakalım.
Dur. Gazoz.
Eyvah eyvah.
Yo, aslında gazoz değil.
Güzel, evet.
Ey, benimkinin haline bak. Altına bak.
Çok kötü oldu, mide bulandırıyor. Al kendin doldur.
Ya of. Hii.
Olsun, bir şey olmaz.
Aa, seviyesi yükseldi. Neyse zaten üç tane.
Sıra bende mi?
Evet. Ben şunu alayım.
Egemen, kanaldaki arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun?
Ne demek?
Yani onu anlat yani neler yaptığını.
Kola.
Bana da Fanta çıktı. Tamam, sen kolayı doldur, ben Fanta'yı doldurayım.
Tamam, kolayla Fanta da bitti.
Sonuncusu mu? Benimki bitti. Bu da sonuncu seninki.
Hayır, sen açacaksın.
Ben mi açıyorum?
Bilmiyorum ki.
İşte lan yırtamadım be, ben bilerek numara yapayım dedim. Süt çıkmasın bana diye. Bana süt çıkıyor. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Görüyorsunuz şu an. Şu iğrençliği görüyorsunuz.
Karıştır onu. Onu karışacaksın. Onu karıştıracaksın.
Çok kötü bir şey oldu.
Benimkine ne demeli?
Eyvah. Şimdi ne yapıyoruz? Evet anlat. İçme challenge'ı mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Tadına bakıyoruz.
Şimdi ilk kim yapmak ister?
Ben. Birbirimizinkinin tadına da bakacağız.
Yo, ben bakmak istemiyorum. Neye benziyor? Kötü.
Yuttum.
Kötü mü?
Asitli.
Ben bakıyorum. Evet arkadaşlar, sıra bende. Böyle bir lezzet yok. Fare zehri gibi. İçmeyin. Ölürsünüz.
Al sen de benimkine bak.
Bakayım. Ay! Mide bulandırıcı.
Seninki en güzeli ya.
Yok, çok kötü. Çok kötü. Evet arkadaşlara söylemen gerekeni söyle.
Güzel oldu.
Ben kenara çıkayım. Sen abonelerinle yalnız kal.
Evet arkadaşlar, uzun bir sürenin ardından tekrar size video çektim burada. Şimdiki içeceklerin rengi birbirine çok benzedi. Ama ikisinin de tatları hep asitliydi. Çünkü hep kola geldi ikisine de. O yüzden hep asitliydi. Hep kola tadı falan geldi. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.